Evet, herkese günaydın. Bugün Palamutbükü'ne gideceğiz. Palamutbükü yaklaşık Marmaris'e doksan kilometre uzaklıkta. Yolculuğumuzun sonuna gelmek üzereyiz. Yaklaşık yirmi kilometre yolumuz kaldı. Datça'nın girişindeyiz şu an. Tabelada gördüğünüz gibi sağ taraftan devam edip gitmek istediğimiz nokta olan Palamutbükü'ne ulaşacağız. Şimdi sapağa geldik. Soldan devam etsek de Palamutbükü'ne gidebiliyoruz. Sağdan devam etsek de Palamutbükü'ne ulaşabiliriz. Ben genelde sol istikameti kullanıyorum. Çünkü deniz manzarası eşliğinde devam ediyorsunuz. Ama sağ yolu da kullanıp Datça bademinin, bademinden yapılan kahveyi içmek için sağ tarafı kullanıp orada bulunan özel butik işletmelerde kahvenizi içebilirsiniz, yudumlayabilirsiniz. Dönüş yolumda ben de o yoldan geleceğim ama şu an denize yakın olan yolda, deniz kenarında devam eden yolda gideceğim. Devam ediyoruz. Müthiş bir deniz manzarası bize eşlik ediyor. Doğanın sesi de şu an size geliyordur zaten. Müthiş bir atmosferde yol almaya devam ediyoruz. Uçsuz bucaksız bir deniz, enfes bir doğa. Evet, doksan kilometre yol kat edip geldiğimiz o bük, şu an gördüğünüz bük olan Palamutbükü. Gördüğünüz gibi genel çekimde sizlere gösteriyorum. Müthiş bir görüntüsü var. Açık deniz önü.
Şu an Temmuz ayı olmasına rağmen nem yok burada. Çok güzel, enfes bir havası var. Bakalım, çok az kaldı. Gidip denize gireceğiz birazdan. Sokaklarını da dolaşacağız. Evet, plajı görüyorsunuz. Evet, gördüğünüz gibi günübirlik de buraya gelen çok insan var. Ve pazar günü bugün. Çevre tatil destinasyonlarında da buraya gelen oldukça fazla insan var. Yani gelmekte de çok haklılar. Su çok güzel, serin. Birazdan gireceğim ben de. Suyun berraklığını, suyun berraklığını görüyorsunuz siz de. Temmuz ayı olmasına rağmen su çok serin. Soğuk demiyor. Ve ben de yavaş yavaş giriyorum. Allah! Vallahi serin gibi. Ama gelmemize değdi gerçekten. Buranın pazarı da aynı zamanda bugün pazar günü. Yöresel ürünler satılıyor. Gördüğünüz gibi tatilciler alışveriş de yapıyor. Hemen denizin kıyısında pazar.
Dönüş yoluna geçtik. Palamutbükü maceramız. Bu seferki maceramız diyelim çünkü tekrar geleceğiz. Bu seferki maceramız sona erdi. Yavaştan dönüş yoluna geçtik. Bu sefer üst yolu kullanacağız. Geldiğimiz yol sahil yoluydu. Bu sefer üst yoldan dönüş yoluna geçtik. Aynı zamanda şu an devam ettiğimiz yol bizi Knidos tarihi antik kente de götürüyor. Tabii biz günü burada bitirdiğimiz için oraya bu sefer gidemeyeceğiz. Başka bir gün Knidos'a gideceğiz ama o gün bugün değil. Ve güzel Palamutbükü'nü arkamızda bırakarak üst yoldan Marmaris'e doğru yol almaya başlıyoruz. Bizi uzun mu uzun doksan kilometre bekliyor. Bizden bugünlük bu kadar. Dönüş yolundayız.